Bu seride her gün sadece bir blok kırarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Acaba hangi blok kırarız? Her gün sadece bir blok kıracağım için koyun öldürmemde sıkıntı yok. Abi dursana bir saniye. Tamam geldim. Şu artı ekledim ucundaki. Biraz hayvan keseceğim. Benim her şey geldiği için. Başarım sesini değiştirmemişim. Hayır. Başarım sesi kalmış. Ben başarımları kapatayım en iyisi ya. Başarımları kapatayım ben. Evet. Ha, ilk bloğumuz meşe kıracağım. Ya da kırmasam mı? Şöyle benim pislik hep çakıl mı kırsam lan? Neyse. Hayır. Bay bay.